İttakillâhe haythumâ kunte ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Nerede olursan ol, Allah'a karşı gelmekten sakın. Kötülük işlersen hemen arkasından iyilik yap ki o kötülüğü silip süpürsün ve insanlarla da iyi geçin. Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Kendisini ilgilendirmeyen şeyi terk etmesi, kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir. İttakullâhe ve sallu hamsekum ve sumu şehrakum ve eddu zekâte emvâlikum tedhulu cennete rabbikum. Allah'a karşı gelmekten sakınınız. 5 vakit namazınızı kılınız. Ramazan orucunuzu tutunuz. Mallarınızın zekatını veriniz. Bu takdirde doğruca Rabbinizin cennetine girersiniz. Men se'elallahu Teala eşşehâdete bisidqin bellagahu'llahu menâzile'ş-şuhedâ ve in mâte alâ firâşihi. Bütün kalbiyle şehit olmayı isteyen kişiyi Allah, yatağında ölse bile şehitler mertebesine ulaştırır. Ni'metâni mağbûnun fîhimâ kesîrun minen nâs es-sıhhatu vel-ferâg. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu nimetler konusunda aldanmıştır. Sıhhat ve boş vakit. Hayrun nâsi men tâle umruhu ve hasune ameluhu. İnsanların en hayırlısı ömrü uzun, ameli güzel olandır. Yub'athu kullu abdin alâ mâ mâte aleyhi. Her kul öldüğü hal üzere diriltilir. La tahkiranne minel ma'rufi şey'en velev en telqa ehâke bivecihin talqin. Din kardeşini güler yüzle karşılamakla bile olsa hiçbir iyiliği küçümseme.